<laughs> İşte geldik. Hı? Ay, ay, ay. O zaman gemilerimizi yüzdürelim.
Bir yeşil gemi.
2 kırmızı gemi. 3 sarı gemi. Ha? Ama gemilerimizi dalgalar götürüyor.
Hı, haklısın.
Ha? Ha? Ha, benim bir fikrim var. Ay, ay, ay. Hadi çukur kazalım.
Hı?
Tamam. Ha, işte çukuru kazdık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu poşeti suyla dolduracağız. Dikkat edelim kaçmasın. Poşet çukura geliyor. Şimdi de etrafını örtelim. Ha. Bakın. Aa! Kendimize havuz yaptık. <laughs> Hadi içine çakıl da atalım.
<laughs> Şimdi gemilerimizi yüzdürebiliriz. Hop. <laughs>
Ben de gemimi atacağım. Hop. <laughs> Ben de gemimi yüzdüreceğim. Hop. <laughs> Biraz zor sığdılar ama olsun. <laughs> Yüzdürebiliyoruz sonuçta.
Hadi kendi havuzumuzda biz de yüzelim.
Tamam. Önce gemilerimizi alalım. Kırmızı gemi. Sarı gemi. Oy, yeşil gemi. Önce ben atlıyorum. 1, 2, 3. Hop. <laughs>
Sıra bende. Hop.
Durun, ben de geliyorum. Hoppa. <laughs>
<laughs>
Kendi havuzumuzda dalgasız yüzmek çok eğlenceli. <laughs>
Kesinlikle.
İnanılmaz sıkıldım. Ben de. Ama bak ne güzel güneş var. Güneşleniyoruz işte. <laughs> Hava güzel. Hey, hey, hey millet. Size acayip bir haberim var.
Neymiş o? Çabuk söyle.
Yeni bir pist varmış ve bu pistte de acayip bir yarış olacakmış. Aa, evet evet, ben o yarışı duydum. Gidelim mi? Ha? Olur. Harika bir fikir. Ben de geliyorum.
Siz giderseniz ben de geliyorum.
Peki ya sen Mikser, bizimle gelecek misin? <clears throat> Ben gelmeyeceğim. Ben güneşleneceğim. Peki sen bilirsin. Hadi gidelim o zaman. <laughs> İşte geldik. Oy. Ay. Ama bu bir resim. Ah, ben iyiyim. Oy. Ha? Anladım. Çocuklar, pisti biz kuracağız.
Hı? Ve biz mi yarışacağız? Oley!
Hadi hemen başlayalım o zaman. <laughs> Ne kadar çok parça varmış.
Bir o kadar da iş var demek. Hadi hemen başlayalım.
<laughs>
Evet. Anladığım kadarıyla bu iki parça birbirine birleştirilmeli. Bu parça da o sarı yapının üstüne. Tamam. Bunu da şu araya takacağız. Geçiş kapısı olacak. İşte böyle.
Hı? Sanırım bu benzin pompası. Bununla da araba yapacağız galiba.
Vay, çok havalı. Sanırım bu ve bu yol işareti olacak. Bu da trafik lambası.
Bu da aydınlatma lambası.
Şimdi de yolu yapalım. Vay! Bu yol çok havalı oldu dostum.
Bu da başlangıç çizgisi.
İşte yarış pistini bitirdik arkadaşlar. Bence eksik var. <laughs> İşte buldum. Bu stickerları yapıştırmalıyız.
Burası heliportmuş. Tamam.
Hı? Yarış arabası hazır. Helikopter de tamam. Vay. İşte şimdi pistimiz tamam oldu.
Siz canavar arabalar, hepinize çok teşekkür ederim. Pistimi kurdunuz ve beni de yarışa hazırladınız. <laughs> Hiç önemli değil. Hadi yarış ne zaman başlayacak? Yarış mı? Yarış bugün değil, yarış yarın. Ne? Of. Bak işte gördün mü, bugün yarış yokmuş. <laughs> Yanlış anlamışım. Neyse yarın tekrar geliriz. Hadi gidelim çocuklar. <laughs> Tamam hadi. Of. Neyse en azından bu pisti kurmak da eğlenceliydi. Hoşçakalın.
<laughs> Oy, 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 oy.